Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere çok az malzeme ile şahane bir tatlı tarifi vermek için geldim. Milföy hamurundan çikolatalı kat kat tat hazırlayacağız. Çayınız demini alana kadar hazırlayabileceğiniz oldukça kolay ve çok ama çok lezzetli bir tatlı tarifi olacak. Hadi isterseniz hemen başlayalım. Milföy hamurlarını buzluktan çıkardım ve yaklaşık 5 dakika kadar dışarıda beklettim. Ardından hamurları ortadan ikiye bıçak yardımıyla kesiyorum. Sonra her bir milföy yaprağına bir tatlı kaşığı kahvaltılık çikolata sürüyorum. Milföy hamurlarına çikolataları koyduktan sonra şöyle bir pasta spatulası ile hafifçe düzeltip yayıyorum. Çikolatanın hamurun kenarlarına çok fazla yanaşmamasına dikkat edin. Çünkü pişerken taşmasını istemiyoruz. Çikolataları düzelttikten sonra şimdi şeklini vermeye geldi sıra. Milföy hamurunu diğer kenarından tutup şöyle ikiye katlayıp katladığımız tarafının kenarlarını hafifçe bastırarak yapıştırıyoruz. Çok fazla bastırmayın. Çikolatanın olduğu tarafı hele hiç bastırmayın. Kapattığımız kenardan başlayarak çatal yardımı ile gördüğünüz gibi şekil veriyoruz. Milföy hamurunun dört bir tarafını çatal ile şekillendiriyoruz ve diğer bütün milföyleri de aynı şekilde yaparak hazırlayacağız. Bakın gördüğünüz gibi şekli çok güzel oluyor. Çatal ile mümkün olduğunca sıkıca bastırıp şeklini verin. Hem kapanmasını sağlamış oluyoruz hem de çok güzel bir şekil vermiş oluyoruz böylelikle. Hazırladığımız milföyleri yağlı kağıt serdiğim bir tepsiye aldım ve şimdi her milföyün üzerine küçük bir bıçak yardımıyla yaklaşık 4 ince kesik atıyorum. Onu da tamamladıktan sonra bir tane yumurta sarısını milföylerin üstüne güzelce sürüyorum.
Son olarak şöyle bir yemek kaşığı kadar toz şekeri milföylerin üzerinden hafifçe serpiyorum. Artık tatlımızın yapım aşamasını tamamladık. Şimdi önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırına tatlımızı pişmesi için götürüyoruz. Altı ve üstü kızarana kadar fırında tutacağız. Gördüğünüz gibi artık kat kat tatlarımız çok güzel bir şekilde kızardı. Şimdi fırından çıkarıp bunları servis edeceğim. İki ana malzeme ile hazırladığımız çok kolay ve çok lezzetli bir tatlı. Gerçekten çayın yanına inanılmaz yakışıyor. Başta da söylediğim gibi çayınız demini alana kadar hazırlayıp pişirip servis edebilirsiniz. O kadar kolay ve pratik bir tatlı oluyor. Şimdi hemen bu güzel tatlının iç dokusunu da size göstermek istiyorum. O çıtırlığını, içinin çikolatalısını bir görelim. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Hemen şöyle ikiye bölüp size de göstermek istiyorum. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirim zilini açarak bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bu güzel tarifi denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı da mutlaka aşağıda bekliyorum. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.